iki bin yirmi üç yılında Suriye'nin kuzeyinde sessiz bir güvenlik operasyonu gerçekleştirildi. Hedef, uluslararası güvenlik çevrelerinin uzun süredir takip ettiği önemli bir isimdi. Olay sonrası birçok medya kuruluşu bu operasyonun arkasında kimin olduğunu tartıştı. Bazıları otomatik olarak batılı bir ülkeyi işaret etti. Ancak kısa süre sonra gelen resmi açıklama tabloyu değiştirdi. Operasyonun planlaması aylar öncesine dayanıyor. Türkiye'de büyük şehirlerden birinde tespit edilen bir bağlantı istihbaratın dikkatini çekti. Hedefin doğrudan değil, dolaylı temasları izlendi. İlk temas yüz tanıma sistemleri ve dijital analizle doğrulandı. Elde edilen bilgiler sınır ötesine yönlendirildi. Bölge zordu, risk yüksekti ama plan hazırlandı. Saha ekipleri sivil görünümle bölgeye ulaştı. Gözlem, analiz ve teyitleme süreçleri tamamlandı. Operasyonun uygulama aşaması oldukça kontrollüydü. Yüksek profilli değil, tam aksine düşük görünürlüklü bir müdahale tercih edildi. Hedefin bulunduğu nokta güvenli biçimde çevrelendi. Hiçbir sivilin zarar görmemesi için dikkatli hareket edildi. Kısa sürede sonuç alındı. Aranan kişi etkisiz hale getirildi. Operasyon tamamlandıktan sonra bölgeden sessizce ayrılındı. Görüntü paylaşılmadı, isim belirtilmedi. Ancak Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan kısa bir açıklamayla durum doğrulandı. Bu operasyon klasik anlamda bir çatışma değil, tamamen plan, analiz ve teknolojiyle yürütülen bir güvenlik müdahalesiydi. Medya organları olayın kim tarafından gerçekleştirildiğini sorguladı. Ama sahadaki tüm veriler Türk istihbaratının bu operasyonda aktif rol aldığını gösterdi. Bu gelişme sadece bir ismin etkisiz hale getirilmesiyle sınırlı değil, aynı zamanda Türkiye'nin sahadaki istihbarat gücünü ortaya koyan önemli bir örnek. Görünmeyen bir mücadele bu ve bu mücadelede kimse duymasa da birileri hep izliyor.